AFAD Başkanımız Sayın Okay Memiş'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Depremin birinci yılında gerçekleştirilen kura törenleriyle yetmiş altı bin dört yüz kırk iki konutumuzun kurasını çekerek anahtarlarını ailelerimize teslim etmiştik. Bugün ise on bir ilimizde toplam yirmi dört bin sekiz yüz on iki konutumuzun daha kurasını çekeceğiz. Bu toplam kura çekeceklerimizden dört bin dört yüz seksen sekizi kırsal alanda, diğerleri ise şehirlerimizde çekilecek. Ve böylece toplamda yüz bir bin iki yüz elli dört konutumuzu Allah'ın izniyle ailelerimize teslim etmiş olacağız. Birazdan Sayın Bakanlarım mutlaka bilgi verecekler. TOKİ Başkanımız da inşallah yıl sonuna kadar her ay böyle bizim için büyük bir mutluluk olan vatandaşlarımıza kalıcı konut kurallarını da inşallah e, çekmeye devam edeceğiz. Depremin açtığı yaraları hep birlikte saracağız. Yıkılan şehirlerimizi yeniden ayağa kaldıracak, yeniden inşa edeceğiz inşallah.
TOKİ Başkanımız Mustafa Levent Sungur'u kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Deprem felaketinin ilk gününden itibaren tüm kurumlarımız ile birlikte uyum içinde çalışarak yaraların bir an önce sarılması noktasında görevimizin idrakinde olduk. TOKİ olarak bugüne kadar depremin etkilediği on bir ilimizde iki yüz dört bin konutun yapımını başlattık. yetmiş altı bin dört yüz kırk iki konutun teslimini yaptık. Yıl sonuna kadar da toplam yüz otuz altı bin sekiz yüz elli konut idaremiz eliyle olmak üzere iki yüz bin konutun da teslimini yapmayı hedefliyoruz. İnşa ettiğimiz bu konutlar yatay ve yerel mimariye uygun olarak altyapısıyla üst yapısıyla, parklarıyla depremlere karşı güvenli yaşam alanları oluşturuyor.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcımız Sayın Ömer Bulut'u kürsüye arz ediyorum. Buyurun efendim.
Hepimizin acısı o bölgede acı olmuş. O bölgede yaşayan kardeşlerimizin acısı acı, acı olmuş. Nasıl ki o gün acıları paylaşmışsak, bugün de o vatandaşlarımızı konutlarına, tabii ki üzüntüleri devam edecek. Ee, kaybettiklerimiz var, onları unutma şansımız yok. Ama bugün o yeni konutlarına yerleşmiş olmanın sevincini hep birlikte yaşıyoruz. Tabii hedefimiz Burada da dört yüz elli bin rakamına ulaşmak, zaten bugüne kadar üç yüz on bir bin bağımsız bölümün ağırlıklı olarak konut olmak üzere ihalesini gerçekleştirdik. Kalan konutların da büyük bir kısmının artık projeleri tamamlanmış, ihale süreçleri başlamış ve yıl sonu itibariyle inşallah burada yapılacak ihalelerin tamamını gerçekleştirmiş olacağız. Ve hedefimiz iki bin yirmi beş sonu itibariyle de tüm depremzede vatandaşlarımızı evlerine yerleştirebilmek.
İçişleri Bakan Yardımcımız Sayın Münir Karaloğlu'nu kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
on bir şehrimiz bu depremlerden çok büyük yıkımla çıktı. Depremin yarası büyüktü. Ama bu aziz millet asrın felaketini, asrın dayanışmasını, asrın birlikteliğini ve tek yürek olmayı başardı. Ve bugün geldiğimiz noktada Allah'a hamdolsun artık anahtarını teslim ettiğimiz konutlarda depremzede vatandaşlarımızın oturduğunu şehirleri ziyaret ettiğimizde görüyoruz. Onları ziyaret ediyoruz. Onların mutluluklarını paylaşıyoruz. Değerli dostlar, bu kolay olmadı elbette ki. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük liderliğinde bütün bakanlıklarımız, bütün kamu kurum ve kuruluşlarımızın herkesin çok büyük emeği var. Ben herkese toptan teşekkür ediyorum. Ta Cumhurbaşkanımızdan alanda şu anda yüz binlerce emekçi kardeşimizin, alın teri olan emekçi kardeşimizin emeğine kadar herkese çok teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki ay Ekim ayında, Kasım ayında ve Aralık ayında üç ayrı kura töreni daha yaparak inşallah yıl sonunda Sayın Cumhurbaşkanımızın topluma sözü olan iki yüz bin konutun kurasını çekip anahtar teslimini hep birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Sevgili dostlar, bugünkü kurada ilk defa orta hasardan hak sahibi olan vatandaşlarımız da kuraya girmiş olacak. Hatay ilimizde yedi bin beş yüz on dokuz yeni konutun bugün kurasını çekmiş olacağız. Adıyaman ilimizde altı bin beş yüz kırk bir konutun merkezde ve kırsalda kurasını çekmiş olacağız. Kahramanmaraş ilimizde üç bin yüz seksen konutun, yeni konutun bugün kurasını çekmiş olacağız. Yine Malatya ilimizde iki bin yedi yüz doksan altı yeni konutun kurasını çekmiş olacağız. Diyarbakır ilimizde bin üç yüz altmış sekiz yeni konutun kurasını çekeceğiz. Şanlıurfa'da bin yüz seksen konut, Gaziantep ilimizde altı yüz kırk üç konut, Osmaniye'de beş yüz yedi konut, Kilis ilimizde dört yüz yirmi altı konut, Elazığ ilimizde dört yüz on iki konut ve Adana ilimizde iki yüz kırk konut olmak üzere yirmi dört bin sekiz yüz on iki konutun kurasını çekmiş olacağız. Noterimizin gözetiminde kuralarımızı başlatacağız. Evet, ya Allah, Bismillah. Evet arkadaşlar, hep beraber Sayın Bakanım. Evet, başlattık. Evet, ekranda şu anda hem hak sahipleri bir taraftan, bir taraftan kurada ismi çıkan vatandaşlarımız. Sayın Bakanım, şu anda bunu bütün vatandaşlarımız canlı olarak sosyal medya platformu üzerinden izleyebiliyorlar. Kuramız en son beş saat kaç dakikaydı? beş saat, yani beş buçuk saat sürecek sayın vekillerim. Yani beş saat heyecan sürecek. Tabii erken bitecek olan köyler kısa sürecek. Evet, en çok Hatay'da ve Adıyaman'da olduğu için de en çok Hatay ve Adıyaman, en uzun onlar, en son onlar bitecek. Hayırlı uğurlu olsun. Herhalde Hatay en sonda kuruya Hatay kalır ama olsun. Bütün şehirlerimiz ayağa kalkıyor Allah'ın izniyle. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Oluşturduysak, on bir ilimizde de bu afetin izlerini kısa sürede silecek, vatandaşlarımızı mağdur etmeyecek düzeyde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.
Bugün de zaten bölgeden geldik. Ee, Gaziantep'ten geldik ama Maraş'ta bir kardeşlerimizin acısı acı, acı olmuş. Nasıl ki o gün acıları paylaşmışsak, bugün de o vatandaşlarımızın konutlarını tabii ki dört yüz elli bin rakamını
Tarihinin karada yaşamış olduğu en büyük afeti, en büyük depremi yaşadık biz altı Şubat'ta. on yılda çıktı. Depremin yarası büyüktü. Ama bu aziz millet asrın felaketini, asrın dayanışmasına, asrın birlikteliğine depremzede vatandaşlarımızın oturduğunu şehirleri ziyaret ettiğimizde görüyoruz. Onların Telekom'a, elektrik ve gaz dağıtım şirketlerine, elbette ki şehirlerimizdeki belediyelerimize çok büyük bir gayret var. Elbette ki AFAD'ımızın da büyük bir koordinasyonu var bu çalışmalar esnasında. Ve bugün geldiğimiz noktada yüz